Bildiğiniz gibi deniz kuvvetlerimizin tarihi çok derin. Yani saymakla bitmez. Çaka Beyler, Barbaros Hayrettin Paşalar, Gazi Hasan Paşa, Kılıç Ali Paşa, Mezamorta Hüseyin Paşa, Oruç Reis, Piri Reis, Turgut Reis gibi denizcilerden aldığı ilhamla deniz kuvvetlerimiz her geçen gün çok daha etkin, caydırıcı ve saygın bir şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. İftiharla takip ettiğimiz çalışmalarını. Terörle mücadele konusunda özellikle Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde aralıksız bir mücadele devam etmekte ve en son bildiğiniz gibi Pençe Kilit Harekatı'yla da oradaki huduttaki bütün sıkıntıları giderecek şekilde orayı kilitlemek üzere çalışmalarımızı büyük bir başarıyla sürdürüyoruz. Mehmetçik çok zor şartlarda, arazi çok zor hava şartlarında gözünü kırpmadan bazen kar, bazen yağmur, bazen fırtına, bazen yıldırım, bazen şimşek, çamurla, kayalarla, dağlarla mücadele etmek suretiyle büyük bir başarıyla teröristle mücadelesini sürdürüyor ve şu ana kadar da gerçekten bütün hedeflere ulaşıldı. Ve inşallah kilit kısa bir zaman sonra kapatılacak. Bu faaliyetler sırasında, operasyonlar sırasında herkesin çok açık ve net bir şekilde bilmesi gereken en önemli konulardan birincisi bizim tek hedefimiz teröristler. Tek hedefimiz teröristler. Bunun dışında bizim hiçbir hedefimiz yok. Biz başta Irak olmak üzere Suriye dahil tüm komşularımızın toprak bütünlüğüne, onların egemenliğine, onların haklarına, hukuklarına saygımız sonsuz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hudutlar gerçekten Mehmetçik için namustur. Mehmetçik bu anlayışta 7 gün 24 saat gece gündüz demeden yazın, kışın, yağmurda, çamurda, karda, kışta gerçekten büyük bir fedakarlık ve büyük bir kahramanlıkla 2949 kilometrelik hudutlarımızı korumak için ne gerekiyorsa onu yapıyor. Bu manada yapılan bu çalışmalar maalesef tüm açıklamalara rağmen, tüm bilgilendirmelere rağmen maalesef bazıları oradaki gerçekleri anlamamakta, dinlememekte, görmemekte, duymamakta ısrar ediyorlar. Arkadaşlar, hudut konusu, hudutların korunması, güvenliği konusu gerçekten bir milli meseledir. Yani bunun herhangi bir şekilde çarpıtılmaması lazım ve dolayısıyla bunun bir milli mesele olduğunu özellikle burada vurgulamak istiyorum. Bunun herkes tarafından anlaşılması lazım. Mehmetçik hudutlarda kendisine sağlanan imkanları gerçekten en etkin şekilde kullanmakta. Ve bunun için yapılması gereken ne varsa bunları gayet başarılı bir şekilde yerine getirmekte. Bizim bunlardan dolayı tek beklentimiz, Mehmetçiğin tek beklentisi hudutlarda yapılan bu fedakarane ve kahramanca yapılan çalışmalara, faaliyetlere saygı gösterilmesi. Tek isteğimiz bu.
Fake haberlerle, fake videolarla ortalık karıştırılmak isteniyor. Dezinformasyon çalışmaları var. Bunlara karşı da sağduyu sahiplerinin dikkatli olması lazım, müteyakkız olması lazım, bunları görmesi lazım ve farkı mutlaka fark etmeleri lazım. Bunu bekliyoruz. Bunlara itibar etmemek lazım. Bazı rakamları vermek istiyorum. 1 Ocak 2022'den itibaren hudutlarımızda 2065 kişi yakalandı. 2065 kişi yakalandı. Fakat bunun yanı sıra hudutlarımızda 132.473 kişi de engellendi. Girmesi engellendi. Dolayısıyla orada gerçekten yoğun bir mücadele olduğunu görmemiz lazım. Bu 2949 kilometrelik hudutlarımızda altyapı bakımından, uyguladığımız taktik ve teknikler bakımından, birlik sayısı, birlikteki personel sayısı bakımından, araç, gereç, teçhizat bakımından, donanım bakımından gerçekten kaliteli, yüksek seviyeli teknoloji kullanmak suretiyle Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleriyle hudutlarımız korunmaktadır. Bazıları televizyonlarda konuşuyor, bazıları gazetelerde yazıyor. Gerçekleri bilmiyorlar. 10 sene önceki, 20 sene önceki, 30 sene önceki konulardan bahsediyorlar. Yanlış. Şu anda hudutlarımızda gerçekten çok ileri teknolojiler kullanılmakta. Ve bunu da Mehmetçik çok başarılı şekilde kullanmakta. Bundan dolayı da biz asil milletimize ve devletimize saygılarımızı ve şükranlarımızı sunuyoruz bu vesileyle. 2011 Mart'ından bu yana bildiğiniz gibi Suriye'de devam eden iç savaşta, çatışmalar sırasında 1 milyondan fazla Suriyeli hayatını kaybetmiş bulunuyor. Dolayısıyla buna bağlı olarak da 7 milyondan fazla kişi evlerini, topraklarını terk etmiş durumda. Ve bu insanlar çevre ülkelere göç etmek zorunda kalmıştır. Bunlardan bir kısmı da bildiğiniz gibi canlarını kurtarmak için hem rejimin hem de terör örgütlerinin zulmünden kaçarak Türkiye'de, ülkemize de geldiler. Güvenliklerinden emin olduklarında bunlar dönecekler. Ve zaten hepinizin takip ettiği gibi dönmeye de başladılar. Suriye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından terörden, teröristten arındırılmış bölgesinde yaklaşık 5 milyon Suriyeli bulunmakta. Türkiye'de ise, ülkemizde ise bundan önce 4 milyon civarında gelen sığınmacı Suriyeli vardı. Fakat son zamanlardaki dönüşlerle birlikte şu anda Suriye dönenlerden sonra 3 milyon 700 bin civarına da Suriyeli Türkiye'de bulunmakta.
Sığınmacıların Birleşmiş Milletler kriterlerine göre gönüllü, güvenli ve saygın bir şekilde dönüşleri için gerekli şartların oluşmasına yönelik her türlü çaba da ülkemiz tarafından gösterilmektedir. Bu bir insani durumdur. Yani bunun siyasi tartışma konusu yapılmaması lazım. Biz, Türkiye, tarih boyunca daima mazlum ve mağdurun yanında daima onlarla beraber olmuş bir ülkeyiz. Ve şu anda da Türkiye kendisine yakışanı yapmakta. Milli ve manevi değerlerimiz çerçevesinde bu insanlara karşı insani, vicdani ve hukuki görevlerimizi uluslararası kurum ve kuruluşlarla koordineli bir şekilde bugüne kadar yerine getirdik, getirmeyi sürdürüyoruz. Biz Ege'de, Akdeniz'de, Kıbrıs'ta bütün faaliyetlerimizde uluslararası hukuktan yanayız, diyalogtan yanayız ve bütün problemlerimizin barışçıl yol ve yöntemlerle çözülmesinden yanayız. Ancak ve maalesef Yunanistan sürekli provokatif eylemleriyle, söylemleriyle ve yayılmacı, saldırgan politikalarını maalesef hala sürdürmeye devam etmektedir. Yıllardır Yunanistan'ın masum insanlara karşı uyguladıkları zulüm ve insanlık dışı davranışlar ve her türlü rezalet dünya tarafından maalesef görmezlikten gelinmiştir. Ancak Yunanistan son Frontex olayı ile suçüstü yakalanmış ve nihayet AB olayları, Avrupa Birliği olayları sınırlı da olsa görmeye başlamıştır. Suçüstü yakalanan Yunanistan dikkatleri başka yönlere çekmek üzere ve Frontex olayını karartmak, sisteme kapatmak için de suni gündemler üretmekte ve bazı tatbikatları, bazı uluslararası faaliyetleri ve bunlar arasında Tiger Meet dediğimiz uluslararası tatbikatı da bu amaçla kullanmaktadır. Tiger Meet tatbikatı sırasında FIR konusunda, gayri askeri statüdeki adalar konusunda ve personel kurtarma konusundaki bazı olayları tamamen bencilce kendi tarafından istismar edecek şekilde kullanmaya çalışması, alet etmeye çalışması ve tatbikatı Türkiye'nin hak, alaka menfaatlerine karşı kullanmaya gayret göstermesi nedeniyle hava kuvvetlerimizin tatbikattan çekilmesi talimatını verdik ve hava kuvvetlerimiz tatbikattan çekildi. Biz barıştan yanayız. İyi komşuluk ilişkilerinden yanayız. Uluslararası hukuktan yanayız. Bütün problemlerin görüşmeler, konuşmalar yoluyla çözülmesinden yanayız. Ancak hiçbir şekilde, hiçbir şekilde, hiçbir oldu bitti izin vermeyeceğimizi, hakkımızı, hukukumuzu çiğnetmeyeceğimizi herkesin bilmesi lazım. Hakkımızı, hukukumuzu korumakta azimliyiz, kararlıyız ve buna da çok şükür muktediriz. Bunu herkes duysun, bilsin.
Bu duygu ve düşüncelerle denizleriniz